Dur dur dur. Yine bir kriz var ve ortalık yangın yerine dönmüş. Ama biri var ki hala kahvesini yudumluyor. Stres, panik, kalp krizi mi? Yok ya, bu burçlar buz gibi. Soğukkanlılıkta profesör bunlar. Hadi gel bakalım. Soğukkanlılık deyince akla gelen o 4-5 burcu konuşalım. Hem de biraz gülerek. Oğlak kriz anında şöyle der. Duygularla mı yönetilir bu dünya? Hadi oradan. Yani gemi batıyor. Oğlak hala gider ayak vergi hesaplıyor. Deprem mi oldu? Oğlak. Yalnız ben ev sigortasını yenilemiştim. Sıkıntı yok. Ne oldu? Soğuk? Evet. Ama sağlam durur. Mantık üstü bir duruş. Akrep burcu soğukkanlı mı? Hayır, o buz kütlesi. Patlama olmuş, kavga çıkmış, sevgili terk etmiş. Akrep sadece şöyle yapar. Demek öyle. İçeride volkan patlıyor ama yüz ifadesi Mona Lisa kadar sabit. Ama dikkat, sakinliğin altında strateji çalışıyor. 3 gün sonra döner, ben o gün kahve içerim sadece. Kova zaten olaylara duygu değil, uzaydan bakar. Sen ağlıyorsun, o şöyle der. Bu yaşadığımız durum aslında insanlık tarihindeki döngüsel krizlerin modern bir versiyonu. Yani dostum, sen arıyorsun, dizi açayım, moral bulayım diye Kova belgesel öneriyor. Bu belgeseli izle, kafan açılır, panik azalır. Soğukkanlı değil, buz gibi teknolojik. Evet, şaşırma. Terazi sanılanın aksine duygularını yansıtmaz. Panik olduğunda bile gülümser, her şey yoluna girer. Ama içeride tartı küt diye devrilmiş. Dışarıdan sakin, içeride komite toplantısı. Ama sana belli etmez. Çünkü cool görünmek şart. Terazinin en büyük korkusu. Ortada kriz var ama ben terledim mi acaba? Boğa burcu soğukkanlılık mı dedin? Boğa krizde bile şöyle der. Önce bir yemek yiyelim, sonra düşünürüz. Gerçekten de yemek yedikten sonra her şey çözülebilir. Yani yangın çıkmış, boğa önce tencereyi kurtarıyor. Panik mi? Onu sonra düşünürüz. Önce midemiz dolu olsun. Yani dostlar, oğlak plan yapar, akrep strateji kurar, kova analiz eder, terazi gülümser, boğa yemek yer ama hepsi soğukkanlı kalır. Biz panik yaparız, onlar bir sakin olun der. İşte fark bu. Sende hangisi var? Yorumlara yaz bakalım. Belki bir sonraki videoda senin burcun başrolde olur, ben kaçtım. Başka videoda görüşürüz.